Yani 28 watt çok düşük bir enerjiyle çalışıyor vantilatörümüz. Yine enerjimiz 220. Vantilatörümüz iki kademeli. 1, 2. Yani buradan hızını ayarlıyoruz. Hangi derecede çalıştığını ayarlıyoruz. Enerji girişimiz burası 220. Bunu koparttım ben. Ama yine motor bağlantısı yaparken size göstereceğim. Vantilatörümüzün pervanesini söktük. Şimdi bu üst kısım, alt kısımda kademe kısmı. Bunu ters çeviriyoruz. Ters çevirdikten sonra bunun elektrik bağlantısına bakalım. Şimdi arkadaşlar elektrik bağlantısı, enerji girişi bu. Beslemesi bu. L faz, N nötr yani mavi nötr, sarı yeşil toprak. Şimdi buradan faz nötr giriyor. Yine belirtelim. Alternatif akımla çalışan bir cihazımız var. Yani 220 ile çalışıyor. Alternatif akımda enerjinin yönü yoktur. Yine bu faz ve nötr. Hani fişe takarken biz bunu faz nötr olarak kesinlikle hani denk getirmemiz mümkün değil. Ondan dolayı bağlantı olarak tamam buraya faz demişler, buraya nötr demişler ama alternatif akımda enerjinin yönü olmadığı için her iki yönde de faz nötr bağlantısının yönü, yeri değişse de yine vantilatör çalışacaktır. Şimdi buradan faz geliyor. Kahverengi bakın. Kahverengi anahtara giriyor. Az önce kademe diye belirttiğim anahtar. Sıfıra giriyor. Sıfırdan 1, 2 var. Yani 1, 2 buradan. Yani fazı çoğaltıyor. Motor sargısına iki farklı sargısına buradan bir kablo göndererek motorun hızını ayarlamış oluyoruz. Gri ve kırmızı kabloyu motora gönderiyoruz şu an. Yine buradan nötr ve toprak doğrudan geliyor. Ama faz anahtar üzerinden geliyor ve çoğalıyor. İki tane faz oluyor ama iki faz değil. Hani tek fazı çoğaltmış oluyoruz. Aynı faz hani ikisi de. Şimdi bu sarı, yeşil, kırmızı, mavi ve gri kablo motora giden bu kabloyu bir de motor üstünde inceleyelim. Buradaki iki vidayı söküyoruz.
Evet. Şimdi bu kafasını da alıyoruz ve motora ulaşmak üzereyiz. Motora ulaştık. Şu an sargı ve rotor. Bu rotor az önceki anahtardan gelen kablolar toprağa bağlanıyor. Mavi yine motora, sargıya gidiyor. Kırmızı ve kahve de yine sargıya gidiyor. Burada bir bağlantı varsa, herhangi bir devre elemanı bağlıysa bunun biraz daha söktükten sonra anlayacağız. Şimdi arkadaşlar rotora kadar girdim. Hala bir devre elemanı göremedim. Bakıyorum acaba kondansatör nerede diye. Ama şunun içinde bir kondansatör olabilir. Bu siyah kamuflenin içinde. Motor sargısını onunla kamufle etmişler. Orada bir belki olabilir. Motorda yani mil dönüyor. Rotor burası. Ama hani başka bir normalde olması gerekiyor bir devre elemanı. Biraz daha ilerleyeceğiz. Biraz daha sökeceğiz. Söktükten sonra motorda ne var ne yok bakacağız. Bunun hani rotorunda bakır sargı da yok. Herhangi bir şey de yok. Bu rotor galiba hani sargı ve ikisi arasında bir manyetik alan oluşuyor ve motoru mu döndürüyor? Bakacağız, göreceğiz. Yine burada toprak elemanımız. Sargımızı çıkardık. Şu an sargıda mevcut olan bağlantılar burada. Şimdi burayı da açtığımızda bakalım bir yine bir devre elemanına ulaşabilecek miyiz? Küçük bir devre elemanımız var. 2 amperlik bir sigorta var. Termik sigorta.